Merhaba arkadaşlar.
Bakın şimdi. Gelin. Gelin arkadaşlar.
Ben burada yalnız mı kalacağım acaba?
Göktuğ'u döndürelim. Merhaba çocuklar. Otur, döndüreceğim Göktuğ. Göktuğ fincanda dönüyor.
Evet. Bu tava gibi.
Arkadaşlar buraya gelin. Bana bakın.
Evet, Güneş de kaykayda.
Bakın. Beni takip edin.
Hadi takip ediyoruz seni Güneş.
Buraya gelin. Buraya da gelin. Buraya da.
Düdüklüye benziyor.
Bakın.
Tamam.
Ama fincan.
Evet Güneş, örümcek ağından geçiyorsun.
İpten. İp ip.
İpten, evet, halattan geçiyor.
Evet.
Buradan demirden.
Göktuğ da buradan.
Bükülmüş.
Zikzaklı merdiven.
Merhaba.
Daha önce hatırlıyorsanız bizim parkta da çekmiştik.
Evet.
Bakın bura çok eğlenceli bir park.
Hadi kayın bakalım. Bekle Göktuğ, ben buraya geçeyim, ondan sonra kay.
Bakın arkadaşlar.
Göktuğ. <laughs>
Bakın şimdi. Ben de yapayım.
Göktuğ düştü, Güneş de düştü.
<laughs> Ben de buradan çıkacağım.
Oradan sen yardımsız çıkabilir misin?
Evet.
Göktuğ çıktı ama Güneş çıkamaz bence çocuklar. Tekrar iniyor, evet. Hoşça kalın çocuklar.
Ben
Göktuğ ve Güneş oynamaya devam ediyor.
hayır.